Rüyada hızma taktığını görmek, kişinin yaşamında farklı durumlara işaret eder. Hızma takan bir kadın için dostluklar ve güçlü bağlar kurmak, kuvvetli bir destekçi edinmek anlamına gelir. Özel hayatta ise bazı dalgalanmalar ve duygusal değişimlerin yaşanabileceğine tabir edilir. Rüyasında hızma taktığını gören bekar bir kız, yakın zamanda kısmetinin açılacağına, evlilik yolunda adımlar atacağını işaret eder. Bu tür rüyalar, nikah, nişan ya da söz gibi hayırlı olaylara delalet eder. Evli bir kadının hızma taktığını görmesi ise, eşinin kendisine olan ilgisinin artacağına ve ailevi sorunlarının çözüme kavuşacağına tabir olunur. Erkek için hızma takmak, hayırlı bir rüya olarak görülmez. Genellikle bu durum, kişinin karşılaşacağı zorlukların ve mücadelelerin habercisi olarak yorumlanır. Rüyada hızma görmek, kişinin erkek veya kız kardeşlerine dair işaretler taşır. Hızmanın güzelliği, kardeşlerin yaşayacağı hayırlı gelişmelere, onlara açılacak kısmetlere ve bazen de evlilik ve selamete ermelerine delalet eder. Rüyada hızma takan kişi, mevki ve itibar sahibi olur. Bu rüya, başarıların elde edilmesine ve özellikle iş hayatında kazanç ve faydalara tabir olunur. Altından hızma takmak ise olumlu bir şekilde yorumlanmaz. Bu rüya, günah işleme ve sıkıntılar yaşama anlamına gelirken, gümüş hızma görmek daha olumlu değerlendirilir. Rüyada burnunu hızma için deldirdiğini görmek, kişinin bazı musibetlerle karşılaşacağına, kimi zaman sağlık sorunları yaşayabileceğine ve zorlu mücadelelere girmek zorunda kalacağını işaret eder. Rüyada ziynet eşyası görmek, dünya hayatının süslerini ve zevklerini simgeler. Rüyasında ziynet eşyası takan bir kadın, yakın zamanda zengin ve varlıklı bir kişiyle evlenir. Bilezik takmak, nikaha ve evliliğe işaret ederken, kolye takmak ise maddi anlamda başarı ve kazanç elde etmeye delalet eder. Ziynet eşyaları, bazen dünyevi zevklerin peşinde koşan, ahiret hayatını unutan ve günah işleyen bir kişiyi de simgeleyebilir. Bu tür bir rüya, kişinin dikkatli olması gerektiğine dair bir uyarı niteliği de taşıyabilir. Abone olup beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın, çünkü biz hep birlikte daha güçlüyüz. Rüya ve istiharenizi yorumlara yazın, cevaplayalım. Daha fazlası Rüya Yorumları kanalımızda.